Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. FED kararı sonrasında kripto paralarda yukarı yönlü hareketler var. Bitcoin, Ethereum direnç alanlarına geldi. Kısa ve uzun vadeli durumu ayrı ayrı değerlendirelim. Senaryoları konuşalım istiyorum. Hemen Bitcoin ile başlamam gerekirse şu an Bitcoin 23.700 dolar civarında seyrediyor. Yine burada 24.000 direncine kadar geldik ve buradaki kale gibi direnç hala kendi işlevini korumaya devam ediyor. Daha önceki denemede 24.000'den red yedik. Burada bir short pozisyon imkanı da yakaladık. Şimdi yine Bitcoin'de 24.000'e doğru bir hareket geldi ve bu alanda Bitcoin tutunmaya çalışıyor. Bu alanı yukarı yönlü kırmaya zorluyor. Bulunduğumuz bölgede Bitcoin'de 23.100 dolar bandında çok minör bir destek alanı var. Bu bölge değerlendirilebilir bir alan değil benim adıma. Sadece olası bir düzeltme halinde, mesela örnek olarak söyleyeyim. Burada bir saatlik grafikte bir uyumsuzluk söz konusu ve bu uyumsuzluğun gerektirdiği teknik bir geri çekilmenin de şu an yaşandığını görüyoruz. Bu geri çekilmenin alt bandı olabilecek alan olarak takip ederim ben 23.100 doları. Yani bu bölge değerlendirilebilir bir destek değil ama Bitcoin'de momentumu teyit edebilmek adına izlenebilecek ara bir destek alanı, minör bir destek alanı. Yukarı yönlü hareketin devamlılığı halinde, yani 24.000 dolar üzerinde gelecek olan özellikle günlük bazda kapatmalar Bitcoin'i bu sefer 28.000 dolarlara kadar taşıyacaktır diye düşünüyorum. Bunu söylerken şu tarz yorumlar geldiğini çok görüyorum. Bunu kırarsa buraya gider, orayı kırarsa buraya gelir gibisinden yorumlar yapıyorsun. Bu ne kadar doğru gibisinden sistemler geliyor. Yani arkadaşlar bu piyasada net bir şekilde buraya gideceğiz diyen birisi varsa eğer söyleyin bana, ben de takip edeyim. Bunu yapan da zaten sallıyordur. Bunu her zaman savunuyorum ben. Desteği direnci belirlersin. Kısa vadeli olarak o bölgelerde kırılım geldiği zaman ona uygun pozisyon alırsın. Mesela 24.000 dolar üzerinde gelecek olan günlük kapatma kısa vadeciler adına long yönlü sinyal oluşturur ve 28.000 doları hedef haline getirir. Ne olur? 24.000 dolar altına stop koyarsın. Eğer bir fake out olarak kalırsa bu pozisyon, o pozisyonu stop etmek zorunda kalırsın. Yani burada Bitcoin için şu anda izlenmesi gereken en önemli alan hem kısa hem orta vadeli olarak 24.000 dolar direnci. Bu bölge üzerinde günlük bazda gelecek olan kapatmalarla beraber bu sefer ayı trendi olarak nitelendirdiğimiz bu büyük yükseliş trendinin direnç alanına kadar hareket gelmesi beklenilebilir. Bitcoin'i bu yönde takip ediyorum. 24.000 dolardan red yemesi halinde de ilk etapta 23.100 bandını destek olarak kabul ediyorum. 23.100 bandı altında kapatma gelirse ne olur? Böyle bir durumda tekrardan 21.700 dolara kadar boşluk bir alana giriş yapmış oluruz. Buradaki konsolidasyon süreci uzamış olur. Piyasayı kısa vadeli olarak böyle takip ediyorum.
Uzun vadeli olarak birazdan zaten temel konulara değineceğim. Orada daha kapsamlı bir yorum yapacağım. Ama her zaman, yani son videolarda, haftalardır hatta yaptığım videolarda söylediğim şeyi tekrarlıyorum. Bitcoin'i buradan ha 17.000, ha 19.000, ha 21.000 fark etmezsizin aldığımı korumaya çalışırım. Yani bu bölgeleri genel olarak uzun vadede değerlendirilebilir alanlar olarak görürüm. Bu bana şunu hatırlatıyor. Bitcoin'i ha 1000 dolardan almışsın, ha 1200 dolardan almışsın. Yani şu an bugün o dönemde 1200 dolardan Bitcoin almış olsanız ya keşke 1000 dolardan alsaydım der miydiniz? Demezdiniz. Yine aynı mantık olarak görüyorum. Bitcoin'de uzun vadede hedeflerin büyük olduğunu düşündüğüm için bu bölgelerde 2-3 bin dolarlık hareketleri önemsemeden bu düşüşlerde özellikle kapitülasyon alanına girdikten sonra yapılan değerlendirmeleri uzun vadede tutmayı makul görüyorum. ETHEREUM tarafına bakmamız gerekirse Ethereum'da da yukarı yönlü hareket geldi. Özellikle Ethereum'un temel tarafında merge gelişmesi var. Bu yüzden Bitcoin paritesinde de değer kazanmaya devam ediyor. Ethereum'da da burada bir direnç alanı vardı. 1735 doları uzun süredir zikrediyorum. Bu bölgede önem arz eden bir alan olduğunu anlatıyorum. Keza üzerinde bir 4 saatlik kapatma da gelmedi bu bölgede. Üzerine bir iğne attı. Bu bölgede 1735 dolardan ben de bir değerlendirme yaptım. Short yönlü değerlendirme yaptım. Tam videoyu yapmadan önce de 1673 dolar civarındayken pozisyonu kapattığımı belirttim. Yani bu tamamen bir vurkaç pozisyonu. ETHEREUM temel anlamda çok güzel gelişmelere gebe. Bu yüzden kısa vadede açtığım pozisyonları açgözlük yapmadan kar almayı doğru buluyorum. Yani Bitcoin şimdi 24.000 dolara yukarı yönlü kırdığı senaryoda Ethereum'da da agresif bir şekilde yukarı yönlü belki 2200 dolarlara kadar hareketin sertleşmesi mümkün. Bu yüzden kısa vadede direnç alanını değerlendirdikten sonra gelen düşüşle beraber kar almayı makul görüyorum. Ki kısa vadeli trade'de bu yapılmalı zaten. Uzun vadede ETHEREUM benim en güvendiğim altcoin baktığınız zaman. Ama kısa vadede short da açabiliyorum. Niye? Çünkü direnç alanına geliyoruz. Genel mantık bu yönde. Çok tekrara da girmek istemiyorum ama mantığı, prensibi, mantaliteyi tamamen kafanızda oturtmaya çalışıyorum. Ki kısa vadeli ve uzun vadeli hareketler arasındaki mantığı tam anlamıyla kavrayabilelim. Hepimiz bu yönde hareket edelim istiyorum. Şimdi Bitcoin ile beraber ETHEREUM burada aslında ilk kez direnç alanına geldi. Hatırlarsanız daha önceki videolarda şöyle bir şey dedim. Bitcoin burada 24.000 doları ilk denediğinde burası direnç alanı. Burada Bitcoin'de short denerim ama ETHEREUM hala direnç alanına gelmedi.
Ve yüksek ihtimalle bir sonraki 24.000 hareketinde bu sefer Ethereum direnç alanına gelmiş olacak diye konuştuk. Bu senaryo gerçekleşti. Bitcoin ikinci kez 24.000 doları denediğinde Ethereum da burada direnç alanına gelmiş oldu. Şimdi Ethereum'da da takip edilmesi gereken alan yine 1735 dolar. Bu bant üzerinde gelecek olan 4 saatlik kapatmalar Ethereum'u burada üst bant olan buradaki trend direnci olan 2200'lü seviyelere kadar taşıyabilir. Burada Bitcoin ile beraber Ethereum'u paralel takip etmek gerekiyor. Bitcoin'deki 24.000 kırılımı Ethereum'da da yukarı yönlü hareketi fişekleyecek kırılım olur diye düşünüyorum. Şimdi USDT dominansında mesela çok önemli bir destek alanının altında kaldık. Yani bu bölgede de bir destek kırılımı söz konusu. Şimdi burada bu desteği retest etmek için bir geri gelme, bir deneme hareketi de mümkün olabilir. Aslında çok ilginç bir şekilde Bitcoin'deki 23.100 dolar buradaki retest hareketiyle neredeyse aynı bölgeye tekabül ediyor. Yani ben göz kararı olarak baktığımda şunu görüyorum. Bitcoin eğer 23.100 dolar üzerinde tutunursa, o bölgeye bir deneme yaparsa yüksek ihtimalle burada USDT dominansı da 6.30'lu seviyeleri dener. Ha 6.30'lu seviyelerin üzerine atarsa, yani buradaki kırılım fake out olarak kalırsa Bitcoin'de 23.100 desteğini aşağı yönlü kırmış olur. Hepsi ne kadar senkronize ve paralel çalışıyor değil mi? Yani bu tarz takip etmek her zaman daha iyi sonuçlar çıkarıyor ortaya. Bu yüzden USDT dominansında burada kısa vadede bir pozitif uyumsuzluk da vardı. Özellikle 1 saatlik bazda. Burada 6.30 artık kısa vadeli bir direnç alanı. Bu bölgeyi takip etmeye devam ediyorum. DXY tarafında çok güzel bir gevşeme oldu. Destek alanına kadar beklediğimiz hareket, beklediğimiz teknik gevşeme geldi. Henüz destek alanı milimetrik denenmedi. 105.2 bandı burada önemli bir destek bölgesi. Ama DXY de burada çok geniş bir bantta hareketini devam ettiriyor. 105'li seviyelere doğru iğne atması da gayet olağan. Bu dönemde hep dediğim şeyi tekrarlayacağım. DXY'nin şu an bizi bağlayan bir tarafı yok. Çünkü DXY'deki bu agresif hareketler özellikle 101 bandı kırıldıktan sonra tamamen euro kaynaklı. Bize doların zayıflaması gerekiyor. Euro'nun zayıflaması değil. Dünyada fiyat paranın zayıflaması gerekiyor. Bunun da tekabül edeceği dönemin 2023-2024 yılları olacağını düşünüyorum. Bunu söylerken tabii ki temel tarafa da atlamış oluyoruz. FED tarafından 75 baz puanlık bir hamle uygulandı. Tarih boyunca en büyük hamlelerin uygulandığı dönemden geçiyoruz belki de. Ve arkadaşlar bu konuda eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor. Gerçekten de Bitcoin tarihi boyunca görmediği bir kriz döneminden geçiyor.
2008'de Bitcoin'in ortaya çıkmasıyla beraber yaşadığımız bu 14 yıllık süreçte Bitcoin bu kadar büyük bir ekonomik kriz görmedi ve aslında şu an yaşanan bu ayı sezonunun da altında yatan en temel neden bu. Yani dünyada şu an itibariyle enflasyon aldı başını gidiyor. Çok agresif faiz hamleleri uygulanıyor. ABD ekonomisi dün itibariyle resmen resesyona girdi. Mesela şu an ekranda ilgimi çeken haberlerden birisini görüyorsunuz. McDonald's Birleşik Krallık'ta çok uzun bir süre sonra ürünlerine zam yaptı. Yani dünyada her şeyin fiyatının fırladığı ve resesyonun da söz konusu olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bazı ülkelerde stagflasyon var, bazı ülkelerde enflasyon var, bazılarında hepsi harmanlanmış, işsizlik fırlamış. Yani ekonomik bir kaos ortamı söz konusu. Yani bu yüzden Bitcoin'in böyle bir ortamda böyle büyük bir ayı sezonu yaşaması kimseyi şaşırtmamalı. Ha uzun vadede ne olur? Bu resesyondan çıkmak için ABD yıllardır yaptığı hatayı tekrarlamaya devam eder. Yani yine gevşek para politikası uygulamaya başlayacaklar. Bu önümüzdeki yılda yaşanabilir. Resesyon, enflasyon baskısıyla beraber, işsizlik oranlarının fırlamasıyla beraber çok daha erken de başlayabilir. Ama genel anlamda her zaman ne diyorum? Enflasyonu %10 üzerinden %3'e, %4'e, hatta %5'e indirirsen kahraman olursun. Ve yeni dünya düzeninin yeni enflasyonu ABD bazında %2 falan olmayacak. %4'e, %5'e alıştıracaklar milleti. Herkes buna razı gelecek. Bu dönemde de dolara endeksli trilyonlarca borcu olan ABD borcunu eritmiş olacak. Genel olarak benim önümüzdeki dönemle ilgili temel anlamda düşüncelerim bu yönde. Ha bu dönemde kripto paralarda ne olacak? Gevşek para politikasının uygulanmasıyla beraber Bitcoin'in iç dinamiği olan halving'i, yani ödül yarılanmasını da işin içerisine kattığımız zaman işte o büyük rally dönemi dediğimiz dönem bunların hepsinin ortaklaşa yaşanacağı 2023-2024 yıllarına tekabül edecek diye düşünüyorum. Piyasalarla ilgili önümüzdeki 2 yılla ilgili aslında genel düşüncelerim bu yönde. Bugünlük bu kadar dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.